Evet arkadaşlar, elektrikli aracımızı şu anda şarj edeceğiz. Ee, şarj işlemlerini ben başlattım. İlk önce e, şarj etmek istediğiniz zaman şurada Q R kodlar var gördüğünüz gibi. Ee, telefonunuzda uygulamayı indiriyorsunuz. Togg'un uygulaması. Mesela ben burada şarj ediyorum. Uygulamayı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şu Q R kodu okuma menüsü geliyor. Ee, tabii ilk önce e, Trugo'ysa ona kayıt olmanız gerekiyor. Ee, Enşarj var. Ona kayıt olmanız gerekiyor. Yani birçok şarj istasyonları var. Hepsine kayıt olmanız gerekebiliyor. Tabii oraya gittikçe kayıt olacaksınız. Ben şu anda e, Togg'u kullanacağım için Trugo'yu e, kayıt oldum. Kayıt olduktan sonra e, gördüğünüz gibi iki tane e, şarj cihazı var. Ben birinciye taktığım için birinci Q R kodu telefonumda okutacağım. Yine e, arkadaşlar okutma işlemini başlattıktan sonra şarj direkt otomatikmen başlayacak. E, tabii e, araçtan araca fark ediyor. Benim aracımda mesela Citroen E C dört aracı. Bunda otomatik olarak şarj kendi başlıyor ama e, diyelim Togg aracınızı şarj edeceksiniz. Onda aksesuar modu var. Onu aldıktan sonra şarj ediyorsunuz. Bunlar araçtan araca fark ediyor. Tabii bununla ilgili bilgileri zaten aldığınız araçla veriyorlar. Yine aracınızı yağmur yağarken de şarj edebilirsiniz. Bakın burası oldukça su var. Ee, ama bunlar yalıtımlı olduğu için herhangi bir sıkıntısı, tehlikesi yok. Aracınızı bu şekilde şarj edebilirsiniz. Şu anda şarjım gördüğünüz gibi yüzde elli dokuz, yaklaşık yüzde seksen olduğu zaman bırakacağım. Eğer kısa, yani şehir içinde kullanacaksanız şarj, e, bataryanın e, verimliliği için yüzde seksen şarj etmenizi öneriyoruz. Yani yüzde seksenin üzerine geçmezseniz daha iyi olur. Ama uzun yola çıkacaksanız hani yüzde yüze şarj edebilirsiniz arkadaşlar. yüzde seksene şarj olurken yaklaşık otuz dakika içerisinde şarj oluyor. Ee, bu arada kapı açılmadı. Şöyle yapalım. Kendine güvenliğe almış birkaç kere gittiğim geldiğim için. Buradan da yine e, diyelim telefonunuzda bir an bazen ekran gidebiliyor. Buradan da şarjınızı e, izleyebilirsiniz. Hava soğuk olduğu zaman aracınıza binip buradan şarjın ne kadar olduğunu izleyebilirsiniz soğuk havalarda arkadaşlar. Biraz araba, biraz demeyeyim, çok fazla çamurlu, kar yağdığı için aracı yıkayamadım. Bayağı oldukça şu anda araç kirli arkadaşlar. E, bu şekilde aracınızı şarj edebilirsiniz. E, burada dediğim gibi iki tane istasyon var. Şu anda şarj iki istasyonu uygun gözüküyor. Ee, birçok program var. Ee, şarj istasyonları işte ya doluysa ne yapacağım? Yani bekleyeceğim mi? Bunu telefonunuzda bazı uygulamalar var. Bu uygulamaları indirip hangi istasyonun şu anda boş olduğunu görebiliyorsunuz. Hani bu tür avantajlar da var. Ee, yine Bilmeniz gerekenler arasında arkadaşlar, e, tabi bu işin Tesla aracı alanlar daha iyi bilir. Tesla'da mesela Tesla e, şarj istasyonlarında direkt takmanızda direkt görüyor. Hiç kayıt yapmanıza gerek yok. Ama e, çoğu araçta da hani bu çok zor bir şey değil. Hani e, bir kayıt olacaksınız. Kayıt olduktan sonra zaten e, şarjınızı bu şekilde yapabiliyorsunuz. E, şarjınızı bitirmek için yine telefonunuzdan takip edebiliyorsunuz. İstediğiniz zaman, mesela şu anda ben markete gideceğim arkadaşlar. Markette alışveriş yaptıktan sonra e, istersen marketten e, telefonumdan şarjı sonlandır diyebiliyorum. Yani illa bu burada başında beklemenize gerek yok. Siz alışveriş yaparken, gezerken, aracınız e, yemek yerken şarj olabilir. Daha sonra siz bu şarjı istediğiniz zaman sonlandırabiliyorsunuz. E, şu anda bakın şarjım yüzde altmış bir olmuş arkadaşlar. E, hızlı bir şekilde şarjımız oluyor. E, bir yirmi dakika içerisinde falan yüzde seksene geleceğini düşünüyorum. E, bilmeniz gerekenler bunlar. Yani aklınıza takılanlar varsa arkadaşlar sorabilirsiniz. Dediğim gibi yağmurda, suda, çamurda aracınızı şarj edebilirsiniz. Yani çok fazla yağmur yağsa bile hani ee, bir sıkıntı olmuyor. Aracınızı bu şekilde şarj edebiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, başka bilmeniz gerekenler dediğim gibi uzun yola gitmedikçe yüzde seksen şarj etmeniz aracınızın bataryası için daha performanslı oluyor. Ee, elektrikli araçlar bu dönemde kullanılır mı diye sorarsanız gerçekten çok avantajlı. Ee, yalnız arkadaşlar şöyle bir şey olmuş. iki bin yirmi dört hatta e, birkaç gün önce de e, dokuz T L'ydi e, TOGG'da şarj ücreti. Şu anda on bir buçuk on iki T L'ye falan gelmiş. Fiyatlar artabiliyor, elektrik fiyatları, ama çok ucuz maliyetlerle arabanızı full şarj edebiliyorsunuz. Yaklaşık beş yüz T L'ye arabanızın deposunu full doldurabiliyorsunuz. Onu da bilgisini verelim. Yine dediğim gibi aklınıza sorular gelirse, yani ee, bilgi almak için başka sorular varsa aklınızda e, yorumlara yazarsanız e, cevapları vereceğim. Bu konuda yardımcı olmaya çalışacağım. E, elektrikli araç seçiminde özellikle ısı pompası olan elektrikli araçları almanızı öneriyorum. Çünkü ısı pompası almazsanız, yani ısı pompası olan aracı almazsanız ileride çok problemler yaşayabilirsiniz. Özellikle soğuk havalar için söylüyorum. Yani çünkü elektrikli araçlar yaz arabası olduğu için hani kışın da problem yaşamak istemiyorsanız kesinlikle ısı pompası almanızı öneriyorum. Ee, şimdilik ben alışverişe gidiyorum. Aracım şarj etmeye devam etsin. Görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın.